Canım öğrencilerim, çılgınlar gibi biyoloji işlediğimiz yepyeni bir videoya daha hoş geldin. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda ne yapacağız? Konu anlatımında seninle birlikte önemli bazı hücresel yapı ve organelleri işledik. İşte altıncı testte öğrendiğimiz bu hücresel yapı ve organelleri pekiştireceğimiz soruları çözeceğiz. Özel ders konseptinde sanki soru çözme doğru yanlış deyip geçmek değil de sanki ayrıntısıyla ders işler gibi soru çözeceğimiz yepyeni bir videoya başlıyoruz. Ve testimizin birinci sorusu derken sekizden <laughs> başlıyorum. Hemen düzelttim. Testimizin birinci sorusu. Sentrozom yapısını ve görevini incelemek isteyen bir biyolog aşağıdaki hücrelerden hangisini kullanarak preparat hazırlamalıdır? Yani hangi hücrede sentrozom var sorusu aslında fark ettiysen. Özelleşmiş sinir hücrelerinde kural olarak sentrozom bulunmaz. Olgun al yuvarda riboş bile yok, sentrozomun işi ne? Olgun yumurta, sentrozomu babamızdan almıştık. Yine yok. Gelişmiş bitki hücresi yine yok. Peki ne olabilir cevap? Saatte bir bölünebilen epitel hücre olabilir. Geldim ikinci sorumuza. Aşağıdaki yapılardan hangisi birim zarla çevrili değildir? Sentrozom zarsızdır. Buna karşın mitokondri çift katlı zar, Golgi tek katlı zar, lizozom tek katlı zar, kloroplast çift katlı zar sistemi ile sitoplazmadan ayrılır. Buna göre sorumuzun yanıtı Adana seçeneği olur. Ve üçüncü soru. Sentrozom ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş bize. bir. Bakteriler bölünürken eşlenir. Hadi canım sen de sentrozomun bakteride işi ne diyoruz ve ikinci öncüle bakıyoruz. Hayvansal hücrelerde iğ ipliklerini organize eder. Aynen de öyle, doğrudur. üç. Protein moleküllerinden oluşur. Evet, doğrudur. dört. Bir sentrozom birbirine dik olarak yerleşmiş iki sentriyolden meydana gelir. Aynen de öyle, doğrudur. Bak şimdi şu bir sentriyol, şu da diğer sentriyol. Bunlar birbirlerine dik yerleşirler. Tabii hücreyi de üç boyutlu olarak hayal et. Bazen böyle görünür, bazen böyle görünür. Onun için çizimlerde farklılık olsa da sentriyoller çoğunlukla doksan derecelik açı yapacak şekilde birbirleriyle yan yana bulunurlar ve bu iki sentriyol sentrozomu oluşturur ve herhangi bir zar sistemi ile sitoplazmadan ayrılmaz. Buna göre sorumuzun yanıtı iki, üç ve dört numaralı öncülleri içeren Denizli seçeneği olmalıdır. Ve sırada beşinci sorumuz var. Aşağıdaki şemada iki farklı hücresel yapıya ait özellikler gösterilmiş. Sentrozom ve ribozomu düşüneceğiz. Bu özellikler ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hop hangisi yanlıştır diye sormuş. A. X hücre bölüneceği zaman eşlenme ve iğ ipliklerini organize etme. Sentrozomun görevidir. Ribozomun böyle bir görevi yoktur.
B. Yapısal protein içerme. Evet, her ikisinde de yapısal proteinler bulunmaktadır. Ribozomun yapısında ribozomal proteinler var. Sentrozom ise zaten mikrotübül adını verdiğimiz tübülin adı verilen içi boş protein tüplerden oluşur. Hatırla. C seçeneği Z. Hayvan hücrelerinde bulunma. Hadi canım sen de diyoruz. Riboşumuz bakteride bile var. Denizli Y. Zarla çevrili olmama. Evet, ikisinde de zar bulunmamakta. Dolayısıyla da zarlı yapı göstermedikleri için zaten bu iki yapıya bilimsel kitaplar organel demiyorlar. E seçeneği Z, yani sadece ribozoma ait olacak. Yapısında ribozomal R N A molekülü bulundurma, bu ifade de doğrudur ve sorumuzun yanıtı C seçeneğidir. Altıncı testin altıncı sorusu. Hücre iskeleti ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. bir. Ökaryotik hücrelerde çekirdeğin ve bazı organellerin yerinin sabitlenmesinde, bazı organellerin sitoplazma içerisinde yer değiştirmesinde evet görevlidir. Kim? Mikrotübüller. iki. İnce bağırsakta emilim yüzeyini artıran mikrovillusların oluşumunda etkilidir. Doğru. Hangi hücresel iskelet? Mikrofilamentler. üç. Akyuvarda yalancı ayak oluşumunda elbette hücresel iskelet rol oynar. Hatta hangisi? Mikrofilament. dört. Ökaryotik hücrelerde endositoz ve eksositoz olay, olaylarında hücresel iskelet görev yapar. Hangi çeşidi? Mikrofilament. Ancak beşe bak. Bakterilerde kamçı oluşumunda rol oynamaz. Neden? Çünkü prokaryotta, prokaryotlarda hücresel iskelet bulunmamaktadır. Ay pardon, seçeneği işaretlemedim. Doğru istiyorsa eğer bir, iki, üç, dört yani Edirne seçeneğidir sorumuzun yanıtı. Ve yedinci soru. Bölünme hazırlığındaki gelişmiş bitkisel bir organizmaya ait meristematik hücrede olaylarından hangileri gerçekleşir? bir. Sitoplazmada sentriyollerin eşlenmesi. Sentriyol, sentrozom yok ki eşlensin, gitti. iki. Lizozomda nişasta hidrolizi. Lizozom yok ki sindirsin, gitti. üç. Sitoplazmada iğ ipliklerinin organizasyonu, işte bu gerçekleşir. İğ iplikleri mikrotübül organize edici merkez adını verdiğimiz merkez tarafından gerçekleştirilir. Buna göre sorumuzun yanıtı yalnız üç C seçeneğidir. Altıncı test, sekizinci soru. Kemoterapi kanser tedavisinde uygulanan tedavi yöntemlerinden biridir. Kemoterapide kullanılan ilaçlar hücre bölünmesi sırasında iğ ipliklerinin organize edilmesini engeller. Böylece kanser hücrelerinin bölünmesi engellenmeye çalışılır. Buna göre kemoterapide kullanılan ilaçlar aşağıdaki yapılardan hangisinin faaliyetini engellemeye yöneliktir diye sormuş. Bu ee, ger- olayı gerçekleştiren hücresel yapı kimdir? İğ ipliklerinin organizasyonunu sağlayan, insan vücudunda kemoterapide kullanılan ilaçların iğ ipliklerinin organizasyonunu engellemesi tabii ki de bu ilaçların sentrozom faaliyetini önlemesine yöneliktir.
Yalnız kemoterapide kullanılan iğ ipliği organizasyonunu engelleyen bu ilaçlar sadece kanser hücresini etkilemeyebilir. Sağlıklı hücreleri de etkiler. Bu yüzden dikkat edersen kemoterapi uygulanan insanlarda genellikle ciltte pörsüme, saçta dökülme, kirpikte ve kaşlarda eksilme ve dökülme şikayetleri de ortaya çıkıyor. İşte sebep tam da bu olaydan kaynaklı. Dokuzuncu soru, gelişmiş bitki ve hayvan hücrelerini ayırt etmede aşağıdakilerden hangisi bir kriter olarak kabul edilemez diye sormuş. A. Hücre iskeleti bulundurma ikisinde de ortaktır. Ortak olan şey kriter olmamalı. İkisini çünkü ayırt etmede bir kriter olamaz. B. Lizozom organeli içerme hayvansal. Plastit bulundurma bitkisel. Atık ürünleri merkezi kofulda depolama bitkisel. Sentrozoma sahip olma hayvansal hücrede var. Buna göre yanıt Adana seçeneğidir. Onuncu soru. Aşağıdaki tabloda üç farklı plastit çeşidinin klorofil ve karotenoid bulundurma durumları verilmiştir. Verilenlere göre X, Y ve Z ile simgelenen plastit çeşitleri hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir diye soruyor. Z'den başlayalım en kolayından. Hiçbir şey yokmuş. O zaman renksiz olan kim olmalıdır Z? Lökoplast olmalıdır. Hemen Z'nin lökoplast olması gerektiğini gördük. Şöyle seçeneklerimizi hemen eledik. Sen de böyle yap, ele seçeneklerini. İşin kolaylaşsın. Şimdi Y'ye bakıyorum. Sadece klorofil, pardon Y'de klorofil yokmuş. Sadece karotenoid varmış. Bu durumda Y'nin yeşil dışında renkleri veren plastit olan kromoplast olmasını bekleyeceğiz. Cevap çıktı bak. Kloroplastta ise hem klorofil hem de karotenoidler tilakoidler üzerinde yer alırlar. Buna göre onuncu sorumuzun yanıtı Adana seçeneğidir. Ve on bir. Yukarıda verilen bağ çeşitlerinden hangileri lökoplastta dehidrasyon senteziyle kurulabilir? Lökoplast depo işini yapan plastittir, renksizdir. Peki patatesin gövdesinde glikozit bağları kurarak ne sentezi yapar? Nişasta sentezi yapar. O zaman var. Baklagillerde fasulye, nohut, mercimek, bezelye gibi protein açısından zengin tohumlar bulunur. İşte bu e, tohumlarda lökoplast organeli peptit bağları kurarak ne depolar? Protein depolar. Biz de böylece ne yaparız? Protein ile, bitkisel protein ile buluşuruz. Şimdi geldim ester bağına. Fındık yağı, ayçiçek yağı, değil mi? Zeytinin meyvesini yiyoruz mesela. Zeytin suyu, <laughs> yani zeytinyağı, meyve suyu. O zaman zeytinde de örneğin yağ depolamaktadır. E buna göre bunların hepsini yapar. O zaman da yanıtım nedir? bir, iki ve üç numaralı öncülleri içeren Edirne seçeneğidir. Altıncı teste geldik on ikinci sorumuza. Aşağıdaki ökaryotik hücrelerde işlev gösteren hücresel yapıların çeşitli kriterler bakımından sınıflandırması tabloda verilmiş. Buna göre numaralanmış yapılar ve kriter eşleştirmelerinden hangileri doğrudur diye soruyor bize. bir. Ribozom ve sentrozom için yapılan eşleştirmeye bakalım. Birim zarla sitoplazmadan ayrılmama ikisi için de ortaktır. Bu eşleştirmede herhangi bir sıkıntımız yok.
iki. Plastit, hücre duvarı, merkezi koful. Hayvansal hücrelerde bulunmayıp bitkisel hücrelerde bulunma. Aynen de öyle. Üçü içinde ortak. Bitkide e, var, hayvanda yok. üç. Plastit, mitokondri ve çekirdek. Çift katlı zarla çevrili olma. Bu da var. dört. Kloroplast, mitokondri, sitoplazma. A T P üretimi gerçekleştirme. Kloroplastta fotofosforilasyon, mitokondride substrat düzeyinde fosforilasyon, oksidatif fosforilasyon. Sitoplazmada da yine A T P üretimi var. Bu biraz şu kısım, yani şu cümle birazcık A Y T'ye kaçıyor, onu söyleyeyim. Burada glikoliz adını verdiğimiz bir süreç gerçekleşir. Glikoliz hücresel solunum ve fermentasyonların ortak hazırlık aşaması olup glikolizde tüm canlılar sitoplazmada substrat düzeyinde A T P sentezi yapmaktadır. Buna göre sorumuzun yanıtı bir, iki, üç ve dört numaralı öncüllerin içinde olduğu E seçeneğidir. Ve on üçüncü sorumuz. Aşağıda bazı hücresel yapı ve organellerin yerine getirdiği görevler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yapılardan hangisinin görevi verilmemiştir? İğ ipliklerinin organize edilmesi sentrozom Edirne. Hücreye desteklik verme ve şeklinin belirlenmesi hücresel iskelet Denizli. A T P ve ısı üretimi mitokondri organeli yani B seçeneği. Işık enerjisinin kimyasal bağ enerjisine dönüştürülmesi kloroplast organelidir. E buna göre Golgi aygıtı ile ilgili herhangi bir veri verilmediği için yanıt Adana seçeneğidir. Testimizin son sorusu. Aşağıdakilerden hangisi prokaryotik ve ökaryotik hücrelerin ortak özelliği değildir diye sormuş. A. Hücre iskeleti bulundurma. Prokaryotiklerde yok, ökaryotiklerde var. Bu ortak özellik olamaz. Bir beklesin diyelim. Ribozom içerme her ikisinde de ortak. Hücre zarına sahip olma ortak. Sitoplazma bulundurma ortak. Genetik materyale sahip olma yine ortak. Bu durumda ortak olmayan özellik hücre iskeleti ökaryotik canlılarda bulunup prokaryotiklerde bulunmadığı için Adana seçeneği olmak durumundadır. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte bir kamp gününü daha bitirdik. Bir dersi daha bitirdik. Kısa tekrarlar, bol soru çözümleri son derece önemli, aman dikkat. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı lütfen ihmal etme. Bir sonraki derste ve konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, netlerin bol olsun.